14 Nisan 2022'de kaybettiğimiz ressam, şair, düşünür, akademisyen Balkan Naci İslimyeli'yi Sanat Kritik İşbirliği ile Aynalı Geçit'te andık. Kendisinin son dönemlerinde sevgili eşi Sezen İslimyeli ve Oya İslimyeli Ulutin'le birlikte bu hayallerden konuşur olduk. Kabullenmek istemesek de bu bir vasiyetti aslında. Kaybımızı bir nebze olsun hafifletebilmek için sevgili Sezen İslimyeli ile birlikte bu projeleri hayata geçirmeye başladık. Bunu yaparken yanımızda hep dostların da desteğini hissettik. Sayın Nedret Öztokat Kılıçeri de bu dostlardan biri. Kendisi bize Balkan Naci İslimyeli ile birlikte düşündükleri bu kitaptan bahsettiğinde çok heyecanlandık. Yeni bir hayal vardı önümüzde gerçekleştirilmesi gereken. Ve aynı zamanda bu kitap Balkan Naci İslimyeli gibi alanında öncü olma özelliği taşıyordu. Ve bu özel kitabı bir sergi ve bir sempozyumla taçlandırdık. Resimdeki Söz, Balkan Naci İslimyeli'nin Yapıtına Bir Bakış adlı bu kitabın içinde yer alan gösterge bilim üzerinden Nedret Hoca'nın analiz ettiği dönemlerinden bir seçki yer alıyor. Bu seçkide Suret, Afrika Karayazı, Suç, Makas Psikolaj ve Gölgeler Kenti yer alıyor. Suret serisi benim için çok önemli çünkü Balkan Hoca ile tanıştığımız sergi, yani 1998'de bir süre birlikte çalışma fırsatımız olmuştu bu sergiyi hazırlamak için. O yüzden Suret serisiyle başladım. Suret serisi yaklaşık 24 parçadan oluşuyor. Ve burada sadece 3 parçayı kullandım çok özel olan. Eski halk hikayelerinin bir canlandırması. Kendisi bu suret ve bedenleri kullanarak eski döneme bir gönderme yapıyor. Aslında renove ediyor. Afrika Karayazı ise kendi söylemiyle mazlum bir kıtaya bir saygı duruşu. Burada da karayazı söylemi aslında yine toplumsal suçlara yönelik geçmiş dönemlerden gelen bir gönderme yapıyor. Yani mazlum demesinin sebebi o ırkın yaşadıkları, tarihsel olarak yaşadıklarını dünden bugüne taşıyor ve bize bir hatırlatma yapıyor. Yazımız yazgımızdır cümlesiyle de buna bir yönlendirme yapıyor. Suç bölümünde ise Toplumsal suçları ele alıyoruz. Yani Balkan Hoca her zaman toplumsal suçlara karşı bir zaafı vardı. Bunları her zaman dile getirmek isterdi ve bu enstalasyon 1996 yılında yapılmış. Bugüne de geldiğinizde yine evrensel bir bakışla anlayabiliyorsunuz aynı şeylerin tekrarlandığını aslında. Tarihsel bir tekrarlanma var burada. En son 2017'de yaptığı sergide de hatırla demişti Balkan Hoca. Makas Psikolaj serisinde ise Balkan Hoca 3 bölüme ayırmış. Toplam 80 parçadan oluşan bir seri. Orada ölüler, diriler ve kapılar olarak üçe ayırmış her birini. Burada da ölümden sonraki yaşam, yeniden doğuş, hayatın doğru ve anlamlı yaşanması gibi konulara değiniyor. Ve burada da yine kolaj tekniğini kullanıyor. Gölgeler Kenti'nde ise İstanbul'u ilham kaynağı olarak gördüğünü söylerdi kendisi. Bu seriyi İstanbul kentine ithaf etmiştir ve burada silüetler, insan silüetleri, hayvan silüetlerini birer gölge olarak kullanmıştır. Yine kolaj tekniğinde. Burada tabii kentin içinde yer alan bütün o akışta insanların çeşitliliği, birbiriyle hesaplaşması, kültürlerin çatışması gibi konuları mizahi bir yaklaşımla anlatmıştır. Balkan Naci İslimyeli'nin bu çok özel dönemlerinden oluşan seçki görülmeye değer.
Evet, kitabın bir hikayesi var. 10 yıla yayılan bir hikaye. Ama Balkan Naci İslimyeli ile tanıştığım dönem, onun eserlerine analitik bir biçimde bakmaya çalıştığım dönem olan 94'ü mutlaka zikretmek isterim. Çünkü söz sergisiyle ilgili ilk kez bir araştırma makalesi yayınlamıştım. Sözden sonra işte suç, suret geldi. Sonra 2006'daki büyük bir retrospektif vardı Kibele Sanat Galerisi'nde. Orada bir ön söz, daha doğrusu bir tanıtma ve uzun bir değerlendirme ve çok da değerli bir röportaj yaptık. Yani bir söyleşi yaptık Balkan Naci Bey'le. İş Bankası'nın Kibele sergi mekanında yapılacak olan çok büyük retrospektif için yaptığım bu çalışmalar kitaplaştı, yani sergi kitabı olarak yayınlandı. Bunlar zaman içinde referans da verildi. Fakat bir aşağı yukarı bir 10 sene önce filandı Balkan Naci Bey'e dedim ki biz bunları dedim bir kitaplaştırsak, bir de tabii sergi kitabı hacimli bir kitap oluyor.
Kolay ulaşılır kitaplar değil bunlar. Kolay ulaşılabilecek bir kitaba dönüştürsek, benim analizlerimi, bazı analizlerim vardı, onları koyup bir de yeni analizlerle kitabı böyle bir kitap oluştursak dedim. Çok heyecanlandı. O kitabın da zaten telifinin bittiğini söyledi. Yepyeni bir şey için, bir kitap, bir Balkan Naci İslimyeli yapıtına bir bakış için çok heyecanlandı. Birkaç kez biz bunu gündeme aldık ama çok büyük bir sergisi vardı. 2017 Hatırla sergisi var. Onlara hazırlanıyordu ve biz bunu hayata geçiremedik. Gülfem Dedeoğlu ve Sezen İslimyeli'nin el ele verip şiirlerini ortaya koydukları bu üç cilt halinde, bir de düşünce durakları olarak aforizmalarının yayınlandığı bu dört cildin ortaya çıkmasıyla ben de cesaretlendim ve hem Sezen İslimyeli hem Gülfem Dedeoğlu ile bir şey yapabilir miyiz diye konuştuk. Onların da olumlu karşılamaları bu projeyi hem Balkan Naci Bey'inle başlattığımız, adını koyduğumuz bir şeyin tamamlanması açısından önemliydi. Ve bu hem sempozyum hem kitabın hazırlanması, yayımlanması ile bir arada ortak zamanlı bir proje gerçekleşmiş oldu. Ben söz enstalasyonuyla onu incelemeye başlamıştım. Söz, suç ve suret için yayımladığım çalışmaları elden geçirdim, güncelledim ve onları buraya koyduk. Resimler de çok araya resimlerle yayınlanması da çok değerlidir. Çünkü fikir vermesi lazımdı. Bu sergilerde neler yapıldığını, orada da Gülfem Dedeoğlu'nun görsel malzemeyi bana sağlaması, ailenin izniyle bunların yayınlanması çok değerlidir. Buraya yeni olarak Matah'ı, Dejavu'yu ve burada da yer alan Afrika Karayazı, Karayazı ve Sufi serisindeki yüzleri aldım. Hatta yüzlerden maskelere de gittim. Dolayısıyla 2008-2009 tarihinde ürettiği eserlere bir bakma fırsatı da buldum. Benim yaklaşımım gösterge bilimsel bir yaklaşım. Yani metnin bir yapıyı görmek, tablonun içinde bir kurguyu görmek, yakalamak. Çünkü biliyorsunuz Balkan Naci Bey anlatmayı seviyordu. Dünya ile ilgili derdi vardı. Sanatla ilgili, yaratımla ilgili, dünyayı sarsan büyük olaylarla ilgili, doğanın tahribatıyla ilgili çok hepimize değen konularda sözü vardı. Onun için de resimdeki söz dedim. Çünkü her bir enstalasyonda, her bir Sergi dizisinde, sergiye koyduğu bütün dizilerde bize bir söz iletti. Bize kendi sözünü iletti. Bu sözü de ben bir geniş bir sanatsal söylem olarak okuyorum. Burada bir söylem var. Bu söylem çeşitli kodları kullanıyor. Yazıyı kullanıyor bir kere. Sergi mekanlarına yazıyı koyuyor. Sonra el yazısını koyuyor. Tuvale olsun, tuvalin çeşitli bölgelerine ya da geri planına ya da üst katmanına, düzlemine yazıyı koyuyor. Onun dışında tabii görsel kurgusu var. Sonra nesneleri görsel bir göstergeye dönüştürüyor. Nesneleri kullanıyor. İşte bütün bunlara baktığım zaman Balkan Naci İslimyeli'nin bütün yapıtlarında bir dille, kendine özgü bir estetik dille onu takip eden sanatsevere, onun izleyenine bir mesaj bıraktığını, bir anlatı bıraktığını gördüm ve bunları çözümlemeye çalıştım. Bu kitapta ağırlıklı olarak Balkan Naci İslimyeli dendiği zaman işte Suret, Suç, Afrika Karayazı, bu dizilerde ki anlam yapılarını çözümlemeye çalıştım ve sanıyorum bütünsel bir fikir de veriyor. Balkan Naci İslimyeli nasıl kurdu sanat söylemini, nasıl kurdu bu yapıtlardaki bu derin anlamları, kat kat anlamlar vardır burada. Hepimiz kabul ediyoruz ki bir sanat eseri tek bir okumayla tüketilemez. Her baktığımızda, her düşündüğümüzde bize bir şeyler anlatır. O çoğul anlamları da bu kitapla tekrar ele almak istedim. Benim için de bir araştırma deneyimi, tekrar düşünme deneyimi oldu.